Bir şey daha takdim edeceğiz. Arkadaşlarımız hijyen paketi getirdiler. Bunun içerisinde diş fırçasından kolonyanıza, diğer temizlik malzemelerinize hepsi var. Onları kullanacaksınız inşallah.
Tamam.
Çevre Koruma Daire Başkanımız da burada. Onunla birlikte evinizi dezenfekte yapacağız, ilaçlama yapacağız komple. Koronavirüsüne karşı tamamen temizlenmiş olacağız.
Evet.
Hijyen paketi var bunun içerisinde. Senin kolonyandan el sabunu, kıyafetlerin, diş macunu, fırça, mendil hepsi var.
Sağ ol. Allah razı olun.
Doktor Mehmet Hilmi Güler Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızın selamlarını iletiyorum.
Sağ ol.
İlimiz genelinde 65 yaş üstü Yaşet Projesi kapsamında tüm sizin gibi büyüklerimizin hep yanındayız.
Allah razı olsun.
Evinin temizliğinden, bakımından, onarımından, her türlü hijyeninden biz buradayız.
İnşallah. Sağ olun. Allah razı olun yavrum.
Hijyen paketi getirdik. Diğer ihtiyaçlarınız olduğunda arkadaşlarımıza bildirin.
Tabii.
Biz üzerimize düşen ne varsa yapalım. Bak şimdi bu muhtarın da bu koronavirüsü nedeniyle de Sosyal İşler ve Muhtarlık Daire Başkanlığı olarak size bir paket hazırladık. Yani daha hijyen olması açısından kişisel bir bakım seti hazırladık.
Ay, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bunun içerisinde havludan tutun, diş fırçanıza, kolonyanıza, sabununuza kadar her şey var. Onu kullanın.
Teşekkür ederim.
Bittiği zaman anında arkadaşlarımız size gelecekler. Bilgi verirseniz biz de üzerimize düşeni fazlasıyla yaparız.
Allah razı olsun. Tamam. Veririm. Muhtarım.
Başkanla konuşalım. Sosyal Hizmetler ve Muhtarlık Daire Başkanlığı olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızın tensipleriyle ve hassasiyeti noktasında 65 yaş üstü aileleri ziyaret ederek hijyen paketi bırakmaktayız. Hassasiyetimizi onlara bir kat daha göstermek arzusundayız. Çevre Koruma Daire Başkanlığımız da bu hususta gittiğimiz aileleri dezenfekte yapmaktadır. Bu hususta hepinize teşekkür ediyorum.
Muhtarlık ve Sosyal İşler Daire Başkanlığımız bünyesinde oluşturulan Yaşat Projesi gereğinde 60 ve 65 yaş üstü tüm ilimizde yaşayan yaşlılarımızın sağlıklarını ve onların hijyenik ortamlarda yaşamalarını düşünerek Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı olarak 60-65 yaş üstü tüm vatandaşlarımızın evlerinde dezenfeksiyon çalışmalarını ilimizin tamamında yaptığımız gibi çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bu manada Muhtarlık ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı öncülük yapmış olmakta ve bakanımızın da hassasiyetini ön plana tutarak ilimizde bu çalışmayı hassasiyetle devam ettiriyoruz.